Kripto Fero kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yine ayın birine geldik ve Coinlist tekrardan havuzunu güncelledi. Biliyorsunuz zaten daha önce Coinlist ile ilgili iki tane video çekmiştim. Şimdi de havuz tekrar açıldığında hem Telegram'dan hem de YouTube'un topluluk bölümünden sizlere kampanyanın aktif olduğunu bildirmiştim. Ama havuz yavaş yavaş azaldığı için tekrardan bir video çekeyim dedim. Bilmeyenler veya göremeyecekler için. Bir de daha öncesinde havuz normalde 20.000 dolardı. Artık o havuzu da 50.000 dolara yükselttiler. Yani 5000 kişi kapasitesinde bir ödül havuzu açılmış durumda. Gece 3'te sistem açıldı ve şu ana kadar sadece 10.000 dolarlık bir havuzdan azalma oldu. Yani havuz bu şekilde azalmaya devam ederse kampanya 2 gün daha ortalama devam edecektir. Kampanyaya katılmamız için yapmamız gerekenler bir referans linkiyle öncelikle kayıt olmak. Referans linki kullanmadığımız zaman ödüle hak kazanamıyoruz. Kaydolduktan sonra tek seferde minimum 100 dolar değerinde bir kere al sat yaptığınız zaman hem size hem referansınıza 10 dolar veriyor. Bu tek seferde olması çok önemli. Yani atıyorum buraya 20 dolar atıp 5 kere al sat yaptığınız zaman yani 100 doları tamamlamış olmuyorsunuz. Binance veya başka borsalardan buraya en az 100 dolar değerinde para yatırmanız gerekiyor. Daha sonra yaklaşık bir gün içinde ödemeler yapılıyor. Ben de bana gelen 10 doların 5 dolarını referanslarıma veriyorum. Size zaten ödül geldiği zaman bana da kimin hangi maille yaptığına dair bir bildirim düşüyor. Bu düştükten sonra Telegram'dan bana özelden yazan arkadaşlara 5 dolar istediği bir kripto para cinsinden yollayacağım. Kampanya ile ilgili kanalımda iki tane video mevcut. Detaylı para yatırma ve çekme işlemleri için bu videoma bakabilirsiniz. Linkini ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Şimdi öncelikle buraya para yatıracaksınız. Para yatırmak için cüzdana giriyorsunuz. Videomda algo olarak anlatmıştım fakat şu an algo yatırımları bazen 5-6 saat kadar bulabiliyormuş. Yine de havuz yavaş işlediği için şu an videomu ilk dakikalardan itibaren izliyorsanız algo atarak yine yapabilirsiniz. Onun haricinde düşük fee ücreti ödemek istiyorsanız buraya Dogecoin veya Solana atabilirsiniz. İkisini de kendi ağlarından, yani Dogecoin'i Doge üzerinden, Solana'yı da Sol ağı üzerinden yollarsanız yine algo kadar olmasa da düşük fee ücretleriyle işlemlerinizi halledersiniz. Buraya tam 100 dolar göndermeyin. Biliyorsunuz çevirmeler yaparken kesintiler yaşanıyor. Ortalama 103 dolar değerinde bu saydığım kripto paralardan bir tanesini borsalardan alın. Cüzdanda yatırmak istediğiniz coin'e tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi sağ üstte deposit bölümü var. Buradan adresi kopyalayarak yapıştırın ve gönderme işlemini tamamlayın. Para borsaya düştüğü zaman bir kere alsat yapacağız. Alsat yapmak için sol taraftan buy sell bölümüne giriyoruz. Öncelikle yukarıdan sell bölümüne geleceksiniz. Buraya hangi coin attıysanız onu seçip aşağı taraftan USDC'yi seçeceksiniz. Bu gördüğünüz USD coin mavi simgeli olandan. Daha sonra tekrardan da bu elinizdeki USDC ile borsanıza artık algo çekmek isterseniz tekrardan algo alacaksınız. Sonrasında biraz önce gösterdiğim wallet kısmından o coin'e tıkladığınız zaman bu sefer withdraw çıkacak. Oradan çekmek istediğiniz herhangi bir borsaya çekim işlemlerini yapabilirsiniz.
Dediğim gibi daha detaylı anlatımları açıklamalar linkindeki eski videomdan bulabilirsiniz. Bu işlemleri eğer benim linkimden yaptıysanız sizlere ödül yattığı zaman bana da Telegram'dan yazın. Ben de bana gelen ödülün yarısını, yani 5 dolarlık kısmını sizlere bu şekilde gönderirim. Aynı zamanda siz bu işlemleri yaptığınız zaman artık Coinlist borsasında bir karma puanınız artacak. Bu karma puanının artması yaklaşık bir haftayı bulabiliyor. Gördüğünüz gibi Rewards kısmında aynı bizim Coinbase'de yaptığımız gibi bir Learn Earn bölümü var XTZ Coin için. Ama bunun kapasitesi şu anda dolmuş durumda. Bunun ileride tekrar yenilenme durumu var. Ya bu yenilenmese bile buraya artık ara sıra başka coinler de gelecektir. Dolayısıyla sizin karma puanı olan bir hesabınız olduğu zaman bu fırsatı kaçırmamış olursunuz. Dediklerimi yaparak 15 dolar, eğer ki XTZ havuzda tekrar açılırsa 6 dolar da buradan kazanma şansınız var. Yani toplamda 15 dolar garanti, 21 dolar da kazanma ihtimali olan bir airdrop. Coinlist borsasına kullanıcı çekmek için her ay başında bu etkinliği yapıyor. Eğer videolarım daha sonradan izleyenler olursa, yani buradaki havuz tükenmişse siz kaydınızı açın, bekleyin. Diğer ayın birinde yine yaparsınız. Videosunu çekemediğim bu tarz güncellemeleri veya başka airdropları paylaştığım Telegram duyuru kanalıma mutlaka katılmayı unutmayın. Sormak istediğiniz bir şey olduğunda da Telegram sohbet kanalıma katılabilirsiniz. Ödüller için de bana özelden ulaşabileceğiniz Telegram linkini yine aşağıya bırakıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.